Gel.
Müsait misiniz? Gelebilir miyim?
Müsaitim kızım, gel.
Annem beni arıyor da ben açamıyorum.
Niye?
Bu haber benim için de yeteri kadar zor. O yüzden bu kadar kaosun içinde bir de ben gerilim yaratmak istemiyorum. Ya siz ne zaman konuşacaksınız?
İlk fırsatta kızım, ilk fırsatta.
Annem arıyor.
Bu arada kızım için göstermiş olduğun mücadeleye teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim izin verdiğiniz için.
Anne, ben de şimdi sana bakmaya geliyordum.
Öyle mi?
Anne, yemin ederim ben demedim Aslı'ya konuşsun diye. Ben seni çiğnemedim.
Çiğnedin ama. Yalan söylerken, beni o kadının diline düşürürken, kendini bu hale getiren bir arkadaş edinirken beni çiğnedin kızım.
Aslı'yı göreceğim.
Tamam, ben bir haber vereyim.
Ne haber vermesi? Devlet dairesi mi burası? Aslı!
Hanımefendi lütfen bir ayaklarınızla
Kızımı görmek için izin mi alacağım sizden Aslı?
Kadın burada mı?
Aslı!
da girdiniz. Ayaklarıyla giriyor hep.
Telefonların neden açılmıyor? Hiç mi düşünmüyorsun bu kadın ne halde?
Ne yapıyorsun?
3 ay daha bekleyemedin değil mi? Koştur koştur evlendin. Çok büyük aşk ya. Bana neden söylemiyorsunuz? Siz benden neyi saklıyorsunuz? Kızımı senin domestik, buzdolabı, aman efendim, sepet efendim karına benzetemeyeceksin.
Ne diyorsun?
Ben kızımı evde otursun, çocuk baksın diye büyütmedim Ziya.
Öncelikle hoş geldiniz mi desem, ne desem onu bilemedim. Ya genelde kapıya dayanıp bağırıyorsunuz da. Normaliniz bu mu sizin?
Ben kimlerle muhatap oluyorum?
Anne lütfen yapma.
Ah pardon. Siz kızınızı durduk yere okuldan alan insanlardınız değil mi?
Anne bak ne olursun yapma yeter tamam.
Aslı sen söyle ben ne yapayım? Ne yapayım sen söyle, ben bilmiyorum ne yapacağımı. Söyle onu yapayım. Senin idealin bu mu?
Bu mu? Gerçekten bu mu? Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Tamam, özür dilerim.